3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 62 cevapları Anka Kuşu ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 62 cevapları Anka Yayınevi. 6. Aşağıda verilen taşıtlardan hangisi en hızlıdır? A. Tren. B. Uçak. C. Otomobil. Cevap B7. Aşağıda verilen durumlardan hangisi doğru bir davranış değildir? A. Salıncakta sallanmak. B. Pencereyi kapatmak. C. Hareket eden vantilatörü elle durdurmak. Cevap A8. Aşağıda verilen görsellerden hangisinde itme kuvveti vardır? Cevap A9. Trafikte kırmızı ışıkta duran bir sürücü, yeşil ışık yandığında arabasıyla aşağıdaki hareketlerden hangisini gerçekleştirir? A. Yavaşlama. B. Hızlanma. C. Sallanma. Cevap B10. Aşağıda kuvvetle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kuvvet, cismin hareket etmesini sağlayabilir. B. Kuvvet uygulanan cismin şekli değişebilir. C. Hareket eden P. Ervaneye dokunulabilir. Cevap C3. Sınıf Anka Kuşu Yayınevi Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 62 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.